Evet arkadaşlar, Zula'ya girmiş bulunmaktayız. Hoş geldiniz bu arada. Persepolis'te oynuyoruz. Ben ilk kez oynuyorum bu bölümü. Evet, ilk killimizi aldık. Şunu bir atalım. Adam burada. Ah, ölmedi. Vuramadık. Olsun, bizim adamlardan biri vurdu. Şunu bir atalım şuraya. Nerede o ya? Aha. Oğlum ben vuracak. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aha, bizim adamlar basmışlar onların bahçelerini. Biz de oraya gidelim. Şunu atalım. Pek tutturamadık ama. Oğlum. Lan oğlum, adamları niye kendi şeylerine bastınız? Çıksınlar kapışalım. <laughs> Ben de vurdum. Lan lan. Adam arkamızda. Hadi be. Eyvallah. Tamam lan, gidiyoruz işte. Al bak, bomba attım. Bum. Tüh. Vurdum. Bak şimdi şuradan çıkacak. Lan dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Evet. Üç kişi. Öldük. Olsun. <laughs> Üç kişi aldık. Asist kralı da olduk. Üç kişi öyle bir anda almamız güzel. Şunu atalım. Biri bize ateş mi ediyor? Oy. Hadi be.
Lan. Lan ne yapıyorsun burada? Heh. Vurduk son anda. Yani bunu iki kişi ateş edince öyle oluyor. Hiç ben nişan almıyorum ya. Bacağından vurdum. Kurşunumuz az, kurşunumuz az. Ay. Aa, bıçak. Ölmedi mi? Bir dakika ablacığım, bir saniye. Bir saniye. Alın siz bunu. Düştü mü onlar? Evet. Ön, ha, görün. Siz kim vuruyorsunuz ha? Ha? He? Şöyle biraz kurşun böyle şarjör biraz daha hızlı hızlı şey yapsa. Biraz yavaş yapıyor. Ya. Kafayı nişan alacaksın. Kafa. Yani böyle oturup beklemek de olmuyor ya. Ayıp. Gel buraya. Gel buraya. Biz kendi aramızda yapıyoruz. Sen niye ateş ediyorsun bize? Bak güzel gidiyorduk adamlar. Lan. Oğlum bir, bir gidin lan. Hepiniz aynı yerden geliyorsunuz ya. Sonra diğer yerler boş kalıyor. Bak. Şurada bir dinlenelim ya. Aha. Şu borunun içinden çıkıp bizi şey yapıyorlarmış. Vurdum. Şu an güzel. Bizim şey... Ah. Aha beni öldürmeye gelmiş. Kaç kaç kaç. Hadi be. Güzel güzel. Şu an bizim şeyde üçüncüyüz. on iki adam vurmuşuz. Güzel. Tam arada bir üçkağıtçılık yapıyoruz ama o... Oğlum bir çıkın lan. Nasıl ateş ediyorlar görmüyor musun?
Bende de keleş olsa, A K, A K kırk yedi olsa ben de öyle oynarım. Bende yok o silah. Bak şimdi burada. Adam burada. Ya. İntikam. Aldım hepinizi. Hadi bakalım. Ama o Uzi ile nasıl kaybettik ya? Ya bırak, neyse arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Sizin de keyif aldığınızı düşünüyorum. doksan dokuza yüz bitmiş ya. Neyse olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Zula oyununda görüşmek üzere.